Herkese merhabalar. Bugün Seat Leon 2018 ve sonrası makyajlı kasalarda kör nokta uyarı sistemi yapıyoruz. Şimdi işlemlere başlıyoruz. Evet, aracın arka tarafına uygulanan sol tarafa ve sağ tarafa radarlarla şoför şerit değiştireceği zaman görmediği noktada bir araç varsa sistem uyarı verecek. Taktığımız ürünle ilgili şimdi test sürüşüne çıktık. Bu test sürüşünde aracın solunda veya sağında herhangi bir görmediğimiz noktada araç varsa sistem bize sol aynadaki veya sağ aynadaki ışığı yakacak. Bakın, soldaki geçen araba ile ilgili olaraktan sistem beni uyardı. Araç geçtikten sonra da kendini söndürdü. İstediğim zaman buradaki menüde buradan kör noktayı kapatabilirim. Ya da teyip ekranında yine kör nokta sensörünü devre dışı bırakabilirim. Evet, testimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti.